Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık, sıhhat versin. Bugün sıfır otomobil piyasasını konuşmaya devam edeceğiz. Neden mi? Yeni modeller geliyor arkadaşlar. Yeni modeller, yeni kampanyalar geliyor. Bu kampanyalardan bahsetmek istiyorum. İkinci el otomobil piyasasında şu an esnaf zor durumda. Esnaf araba satamıyor. Biz giderlerimizi karşılayamıyoruz diyorlar. Sıfır otomobil piyasasında da kampanyalar sürekli devam ediyor. Yeni gelecek otomobillerden bahsedeceğim. Kampanyalardan bahsedeceğim. Hangi otomobiller kampanyaya girdi? Renault bir devrim yaşatacak. Bakalım bu devrim ne olacak? Bunlardan da size bahsetmiş olacağım. Sizden tek isteğim kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Her zaman bu böyle olmuştur yıl sonu yaklaşırken ikinci el otomobil piyasasında bir durgunluk olur. 0-3 yaş arasındaki otomobiller satılmaz. 0-3 yaş arasındaki otomobillerde fiyatlar her zaman reel olarak düşer ya da bir miktar aşağıya düşer. Bunu gözle görebiliriz. Şimdi ikinci el otomobil piyasasını konuşmadan önce sıfır otomobil piyasasına devam etmek istiyoruz. Kasım ayında kampanyalar devam ediyor. Renault'ta ciddi oranda kampanyalar var. Diğer markalara da baktığınızda Renault'taki indirimleri bayiye gittiğinizde gözle görülebilirsiniz. Bir, bir şekilde olduğunu siz de göreceksiniz. Şimdi kampanyalar neden devam ediyor? Birçok yeni model geliyor. Otomobil alacaksınız ya. Bakın arkadaşlar dikkatli olun. Otomobil alırken kazandırır. Renault Yeni getireceği Clio'yu eski şu anki kullandığımız modelle aynı anda satmayı planlıyor. Neden? Çünkü filo firmaları şu anda bu otomobile çok alıştı. Bu otomobil çok satıyor ve gelecek otomobil de daha zamlı olacağını tahmin ediyorum. Bu yüzden de Renault'ta ciddi oranda otomobile ya da motor teknolojisine bir yatırım var. Elektrikli otomobil getirdiğinden bu yana bakın satış rakamlarında nasıl yukarıya çıkmış. Renault'taki indirimlerden ve gelecek olan araçlardan bahsetmek istiyorum. Renault Austral'de indirim var. 175 bin TL. Bunu bayiye gittiğinizde biraz daha indirme şansınız var. Clio 1 milyon 220 bin TL'den başlayan fiyatlarla satılıyor. Bu sadece söylenen rakamlar. Eğer ki stok fazlalığı olursa bayi bazında da bu indirimleri daha fazla görme şansına sahip olacağız. İlerleyen zamanlarda biz bayilerden indirim alacağız. Bunları da size yansıtmış olacağız. Elektrikli otomobilde Renault Türkiye'ye girdiğinden bu yana satış rakamlarında nasıl bir satış grafiği yakaladıysa bakın Renault Scenic de elektrikli olarak Türkiye'ye gelecek. Bakalım bunun fiyatları nasıl olacak? Bence Türkiye'deki diğer otomobillerle rekabet edecek bir seviyede bir fiyat politikası izleyecektir. Yoksa elektrikli otomobilde de birçok seçenek var. Otomobiller satılmaz. Yeni Clio Şubat'ta geliyor. Bir zamanlarda devrim açan Twingo. Hala Twingo'nun alıcısı farklıdır. Yani Twingo'ya binmek çok zevklidir. Twingo'nun modeli çok düşük de olsa. Elektrikli olarak yurt dışında Twingo'ların satışı başladı. Twingo üretiliyor. Elektrikli olarak belki de bu aracın satışını 2026'nın sonlarına doğru görme şansımız var. Hibrit motor olarak sürekli kendini yenileyen Renault 2026'da bence çığır açacak gibi görünüyor. Fakat Renault'un CEO'suna sorulduğunda 2026'da satış grafikleri nasıl olacak diye bunda satış grafiklerinin düşeceğini kendi paylarının da bu satış grafiği içinde daha fazla olacağından bahsediyor. Bence Renault diğer markalara göre 2026'da hem elektrikliye hem de hibrit otomobillere daha çok yatırım yapacak ve ucuza otomobil satacağına inanıyorum. Bakalım bunu yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Biz burada şundan bahsedelim. Kasım Aralık ve Ocak indirimli kampanyalı otomobiller olacak mı? Olacak arkadaşlar. Bakın nasıl indirimler yapılıyor. Bu otomobiller nasıl indirimli olarak satılıyor. Yine Volkswagen Troc. Bakın öyle bir indirim yapıyor ki aracın fiyatı belki çok yüksek. Fakat indirimli olarak bunu bize satmaya çalışıyorlar. Şimdi Trok'taki indirimden bahsetmek istiyorum. Life paketi 2 milyon 384 bin lira liste fiyatı var. 394 bin TL indirimle 1 milyon 990 bin TL'ye geliyor. Yine yine Style paketinde ciddi oranda bir indirim var. 680 bin TL bir indirim var. 2 milyon 820 bin TL'den bu aracın fiyatı da 140 bin liraya geliyor. Life ile Style'ı karşılaştırdığınızda e donanım fark olarak Style daha çok donanımlı olduğu için bu fiyat farkını karşılayacak derecede bir donanıma sahip. Burada ben olsam tabii ki Style paketi alırdım 2 milyon 140 bin liraya. Ama diyeceksiniz ki abi bu fiyatta bu otomobil alınır mı? Birçok fiyat aralığında bu otomobillerden var. Tabii ki şu anda satılan otomobillerin yüzde %40 %50'sine baktığınızda SUV araçlar yani şu anda Türkiye'de çığır açıyor. Biz bunları yurt dışında daha çok görürdük. SUV araçları orada satılırdı. Amerika'da büyük araçlara biniliyor. Büyük araçlar satılıyor. Fakat Türkiye'deki geldiğimiz durum bu. Zaten trafiğe bakın. İstanbul'daki trafiğe bakın arkadaşlar. Otomobillerin içinde ya bir kişi var ya iki kişi var. Ben bunu dile getirdiğimde yorumlara şu yazılıyor. Herkes kendi aracıyla kendi rahatlığı için e, iş yerine otomobiliyle gidemez mi? Doğru, haklı. Herkesin bu doğal hakkı. Ama çok büyük araçlarla gitmek yerine daha küçük, daha ekonomik yakıt tüketimi bakımından daha ekonomik araçlarla gidebiliriz. Çinli markalar hayatımıza girdiğinde yakıt tüketimini unuttuk. Yakıt tüketimini, araçların fiyatlarına baktık. Araçlar çok ucuz dedik. Fakat yakıt tüketimine kimse bakmadı. Şu anda yakıt en çok pahalı olan şey. Bir zamanlar ben 50 TL'lik yakıt alıyorum. Ben etkilemez diyenler şu anda 50 TL'ye aracın deposuna koyduğunda 1 litre bile alamıyorlar arkadaşlar. Yani geldiğimiz durum bu. Yani şu anda Türkiye'de birçok yeni model gelecek. Eski modellerde çok büyük kampanyalar var. Belki t da biz gelecek dönemde görmeyeceğiz. Bu otomobillere bu fiyatlar verilir mi? Daha büyük kampanyalar ben olacağını tahmin ediyorum. Bence bu fiyatlar hala yüksek almak için çok da mantıklı değil. Şimdi bir de şundan bahsedeyim. Türkiye gerçekten çok para kazanmak için kolay bir yer. Nasıl mı? Şimdi Kuyumcu bir arkadaştan bahsedeyim size. Kuyumcu arkadaş iki tane tok aldığından bahsetti bana. Dedim yani sen e, kuyumcusun İki tane elektrikli otomobili neden aldın? Bir tanesi işten yanmalı bir tanesi elektrikli olsaydı dedim. Dedi abi şu anda dedi altın zirveye çıktı. Ben düşeceğini tahmin ediyordum. Gittim altın bozdurdum iki tane şey aldım e, iki tane tok aldım. Şimdi altın düştü bir tanesini satacağım. Yani bakın arkadaşlar yani para kazanmak o kadar kolay ki eğer ki doğru tahminler, doğru yatırımlar yaparsanız hiç çalışmadan para kazanacağınız bir ülke haline gelmişiz. Siz altın yukarıya çıktığınızda otomobil alıyorsunuz, altın düştüğünde otomobili satıyorsunuz ve düşük fiyattan altın alıyorsunuz, tekrar bekliyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oturduğunuz yerden para kazanmış oluyorsunuz. Biz 30 gün kendimizi yırtalım çalışalım mantıklı yatırım yapan kişi kadar para kazanamıyorsunuz. Yani para kazanma devri artık çalışmayla, beden gücüyle değil burada ya doğru yatırımla olmuş oluyor. Otomobil yatırım aracı değil. Otomobil şu anda para kazandırmıyor. Eğer ki doğru yatırım yaparsanız otomobilde işte o zaman belki para kazanırsınız. Bakın indirimli kampanyalı otomobiller satıldı. Bu otomobiller şu anda ilanlara girdi. Yani indirimli aldılar ve bindirimli olarak bize satmaya çalışıyorlar. Ama bu tarz otomobiller zaten kampanyalı olduğu için hala kampanyalar devam ediyor. Bu kampanyaların olduğu süre içerisinde de bu otomobiller satılmıyor. Mantık olarak bakarsanız 0-3 yaş arasındaki otomobillerde şu anda bir rağbet yok. 0-3 yaş arasındaki sorun devam ediyor. Sıfır otomobillerdeki kampanyalar devam ediyor. Belki bu Kasım ayında da satış rekorları kırılacak çünkü kampanyalar dozunu artırmış ve kampanyaların daha kapsamlı olarak devam edeceğini tahmin ediyorum. Twingo dedik elektrikli olarak Türkiye'ye gelmeyecek, Avrupa'da satışı devam edecek. Skoda elit pakette 380 bin liralık bir indirim var. Yine yine diğer markalara baktığınızda da indirimler onların kendi sayfalarında devam ediyor. Ben önümüzdeki günlerde bayilerden özel fiyatlar alacağım. Bu aldığım özel fiyatlarla da size kampanyalardan bahsetmiş olacağım. Bugün bunları çekelim dedik. Çünkü şu anda Renault'un yapacağı kampanyalar olsun, yeni getireceği Clio olsun, yeni yapacağı yatırımlar olsun, elektrikli otomobiller olsun. Türkiye'de belki diğer markalara göre dengeleri değiştirecek bir hareket oluyor. Bakalım önümüzdeki yıl bizi neler bekleyecek. Elektrikli otomobillerde ÖTV artışı olmadığı süre içerisinde fiyatların artacağını tahmin etmiyorum. Fiyatların artmaması ile birlikte daha donanımlı, daha kaliteli otomobiller Türkiye'ye girecek. Belki menziller uzayacak. Menzillerin uzaması ile birlikte otomobil fiyatları artsa da bizim ihtiyacımızı karşılayacaktır. O zaman Menzili düşük olan otomobiller ikinci elde daha az rağbet göreceği için onların fiyatı ya düşmek zorunda kalacak ya da reel olarak düşecektir. Sıfır otomobildeki bizim gördüklerimiz bunlar. Sizin gördükleriniz neler arkadaşlar? Altını olan yukarıya çıktığında bozdu. Bozmayanlar da çok yukarı çıktı. Bozmuyor. Düştü, bozmuyor. Ya da daha da çok yukarı çıkacak diye bozmuyor. Bu bir dengesizlik var. Bu da devam ediyor. Ama dediğim gibi otomobil ihtiyacınız varsa sıfır otomobil olarak kampanyalı otomobillere almak mantıklı. Biz YouTube'da katıl butonumuz var. Orada otomobil danışmanlığı veriyoruz. Bizimle birebir görüşerek otomobil danışmanlığı alırsanız o zaman size doğru yatırımı ya da e, hangi otomobili alacağınız konusunda birebir görüşerek destek olabiliriz. YouTube katıl butonundan bize destek olan, otomobil danışmanlığı alan tüm arkadaşlara e, teşekkür ediyorum. Onlar bizim her zaman destekçimiz. Bize e, katıl destek butonundan yine destek oluyorlar. Onlara da yine teşekkür ederim. Şimdiden videoyu izleyip dinlediğiniz ve mesaj yazarak bize destek olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu paylaşarak daha çok kişinin izlemesini sağlayabilir. Bana da destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönüllü olsun. Hoşçakalın.